Vüsat Orhan Bener'in adının ağacın gövdesine ve en üstüne yazıldığı, adeta onun edebiyatının köklerini ve gövdesini oluşturduğu bir yapıya sahip. Ağacın kökleri, yazarın eserlerinin temelini oluşturan ana temaları, dalları ise bilinen eserlerini temsil ediyor. Ağacın kökleri, Bener'in sanatının temel felsefesini ve sıkça işlediği temaları sembolize ediyor. İçsel çatışma ve varoluşsal bunalım. Ağacın sol köklerinden çıkan, başı parçalanmış ve düşünceli figür, yazarın eserlerinde sıkça ele aldığı varoluşsal kaygıları, içsel bunalımları ve bireyin karmaşık zihnini temsil ediyor. Bu figür, karakterlerinin kendi iç dünyalarında yaşadığı çözülmeleri ve sorgulamaları simgeliyor. Minimalist üslup ve yaratıcılık. Sağ köklerin yanında yer alan keskin ve sade bir dolma kalem, Bener'in az kelimeyle çok şey anlatma, dilin imkanlarını zorlama ve özgün bir üslup yaratma becerisini gösteriyor. Bu kalem, onun yazar kimliğinin bir yansımasıdır. Soyutluk ve gerçeküstücülük. Köklerin ortasında yer alan soyut, karanlık ve sivri uçlu yapılar, yazarın eserlerinde gerçekliği bilinçaltı ve rüya imgeleriyle harmanlayan soyut ve kapalı anlatım tarzını simgeliyor. Ağacın dallarına asılı her bir parşömen, yazarın önemli bir eserini ve o eserin ana temasını temsil ediyor. Dost, sol üstte yer alan parşömendeki el sıkışma görseli, yazarın ilk ve en bilinen öykülerinden biri olan Dost modern bireyin psikolojik bunalımlarını anlatır. Ihlamur ağacı. Bir ıhlamur ağacının altında oturmuş figür, akıl ve mantık yoluyla dünyayı anlamlandırmaya çalışan bir adamın, düzensiz ve mantık dışı bir toplumda yaşadığı çaresizliği ve iç hesaplaşmayı ele alır. Buzul çağının virüsü. Soğuk, buzlu bir şehir manzarasında yalnız duran figür, yazarın bu romanındaki yabancılaşma ve modern hayatın birey üzerindeki soğuk, izole edici etkisini anlatıyor. Bay Muannit Sahtegi'nin notları. Yüzünde maske olan bir figürün notlar yazması, yazarın bu romanındaki muannit, inatçı ve sahte karakterin uyumsuz, kuşkucu ve sürekli hesaplaşma halinde olmasını anlatır. Siyah beyaz. Yüzü siyah beyaz olarak ikiye ayrılmış bir figür, yazarın bu hikaye kitabındaki zıtlıkları, çelişkileri ve hayatın griliklerini vurguluyor. Kapan, kafesin içinde sıkışmış figür yaşamının son döneminde yazarın ölüm, hastalık ve geçmişle yüzleşmesi anlatıyor. Kara tren, sisli bir ufukta kaybolan yalnız bir tren, yazarın bu öykü kitabındaki yalnızlık, yolculuk ve kaçış temalarını sembolize ediyor. Mızıkalı yürüyüş, mızıka çalarak yürüyen bir figür, yazarın bu eserindeki umut dolu ve kararlı ruh halini, aynı zamanda gündelik hayatın ritmini ve müziğini temsil ediyor. Bu detaylı ve sembolik görsel, Vüsat O. Bener'in zengin edebi dünyasını ve eserlerinin temel izleklerini tek bir bütün içinde etkili bir şekilde sunmaktadır.